Nereye alıyoruz?
Kral nereye alalım?
Marked a location.
Alalım oraya. Gelenler
Help! Help!
Bana kask lazım ya.
Kask bende de.
Ne yapalım, bir yere rushlayalım. Oynuyorum ben buradan. İstiyorsan gel buradan oynayalım sağdan. Hepsi sağda büyük ihtimalle.
Kaldı.
Balı mermisi lazım. Hop adam karşımızda.
Düşman görüldü.
Nasıl ya? Aynı silahı ben sıkıyorum anasını.
Çık moli attı.
Düştüm ben büyük ihtimal. Temizlersen çağır kanka. Sakin bir yerdeyiz.
Oo. Yok. Arkada geldi. Affet.
Hepsi sıkıştırdı.
Hmm.
Sağlık olsun.
Arkadan gelen de başka ama. Onlardan değil.
Nereye alalım?
Çinki olur ya.
Benim bu çekiyor.
Gerçek adam var.
Geldim o tarafa.
Biri baygın, bir tane daha var.
Var mı devam orada?
Var var var. Devam var.
Buradan bir pozisyon bakacağım.
Düşman görüldü.
Bastı gene.
Üç lazım mı? Dürbün.
Alırım ya. Fazlaysa alayım.
Aldım üstümde vereyim.
Tamam kardeşim.
Fazla fazla dört var bende.
Tamam kardeşim.
Geldim yanına. Geldim ben.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Al buraya on iki para atıyorum.
Tamamdır. Burada boost var dört tane istiyorsan.
Alayım dostlar ya.
Ben de bir on para daha toplayayım da sniper alacağım.
Buluruz ya.
Para için para için teşekkür ederim abi, sağ olasın.
Rica ederim kardeşim. İki para daha buldum.
Tamamdır. yirmi beş var bende şu an toplamda.
Tamam. Burada Muhsin var. Dört para daha var. Bilgin olsun. Herhalde M yirmi dört istiyorsun.
İşaret fişeği buldum.
Evet.
İstersen atayım buraya.
Sen bilirsin. At senin şeyin, sıkıntı yok. Buraya dört para daha bırakacağım.
Olsun ya, beraber paylaşırız.
Al bunları da.
Tamam abi. Gelsin paylaşırız beraber ya.
Sıkıntı yok ya. Yani şuradan bakayım altı parada. Çok açıkta durma ama ya. Şey gelen olur.
Yok yok, içeriler diye. Drop da attım bu tarafa.
Marked a location.
Tamam. Bak bir kasıyor.
Help!
Gelecekler büyük. Bir de bir bak kas. A M R oynar mısın abi?
Al al sen al.
P, P doksan da verdi. P doksan aldım. Sen al A M R'yi.
Tamam.
Zaten yirmi dokuz para var. Şey yapınca alırım. A M R'nin mermisi az, o yüzden oynamıyorum ben. Bak bir voltayı alalım.
otuz dört oldu. bir lira lazım abi.
Allah'a bakıyorum şöyle. Hah, buldum.
Tamam buldum. Ben de buldum.
Hızlı şarjör alayım.
dört para kaldı, atayım. Alacak bir şeyin varsa.
Ne alırız? Şu an için bir şey lazım değil.
Dur alayım, geliyorum.
Bot var orada, vur istiyorsan.
Son bir kill kalmıştı görev.
O arkadan da bir tane daha bot var bak, vur istiyorsan.
Gördüm onu da. Vuralım abi onu da. Şeye gir.
Belki bir sekizi vardır bakayım. Ha. Skop.
dört var bende. Varsa sekiz sen.
Altı attım buraya. Lazım olur bak. Dörtten iyidir.
dört lazımsa verebilirim sana.
Yok yok. Ama bir saniye. Çok.
Bagaja koydum dursun.
Tamam. Üçü alayım.
Bizim eleman alan dışında galiba.
Geleceğim yanınıza.
Bende şey var mı ya şu sıkıntı kask yenileme şeyinden var ya, ondan var mı sende?
Hani bir yirmi kişi falan kalsın da.
Bende yok abi, bulamadım ondan.
Buradan bir bakalım mı? Evet, parçalanmış benim. Kasıyor buraya.
Girmişler galiba buralara.
O adamlar of of of. Hemen şurada adamlar.
Düşman görüldü.
Yakında mı?
Kalabalıklar ya.
Yamacı bir alsam. Yamaçtan bir baksam.
Bana çıksın. Aman.
Ya da hiç bulaşmadan da kaçabiliriz. Fark etmez.
Dur bir ben bir çatıya bir çıkıp bu ağaç birini baysam yüksek
Karşıya geçiyor bir tanesi yol.
yok dur diyor ya.
Hangara doğru geçti bir tanesi.
Gördü beni. Geri gelsene.
Geliyorum abi.
Çık çık geri çıkalım. Düşüremedim. Ah. Kaskım da yeleğim de parçalı ya. Yelek biraz idare eder de. Güvenemedim kaskı.
Drop'u kovalayalım istersen.
Olur.
Hemen sisleyip alalım.
İyi A M R varmış bunda da. Vermiş o.
I got supplies.
Al abi mermilerinde.
Sen. Çok kasıyor ya.
Kastı biraz. Evet, daha doğru.
Durdum.
Aa, gel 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 oynama oraya. Tepe geldi gel.
Ekip geldi arkadan.
Buradan alacağımızı aldık ya.
Bir kişi daha vardır dedim de ben orada. Tepesi gelmiş, tepeyi görmedim.
Yani şurada bir A M R'yi buraya. Şurada benzin var. Ben şu benzini alayım bir.
Tamam abi.
O yukarıyı ben de son anda gördüm ya.
Öyle bir gelmişler ki adamlar. Onlar da adam arıyor büyük ihtimal.
Hepsi <laughs> aynen öyle bir şey yap.
At benzini bagajı ben basayım abi. Yormasın seni.
Yok sıkıntı yok. Ha, bastım, acelemiz yok. Zaten iki kişiyiz. Bir numara daha gelemedi.
Bizim bir numarada artık yavaştan <laughs> bence gelmeli.
Hatta Fatih'e kasıyor.
Alan küçüldü çok vuracak.
Sıralamada ve herhalde.
Arkada bir tane adam vardı da onu bekleyeyim dedim. O da çıkmak bilmedik etkinlikten ya.
O yukarıda çatıda bir yerde yatıyordur ya. Geçen bizim de başımıza geldi.
Ama şeye de sıralamaya da kasıyorum yani. O yüzden oyunun sonu daha şey benim için. Geliyorum şimdi yanınıza ama artık eksi yemeyiz bu saatten
Düşman görüldü.
Burada bir şey
sonra.
Çok şey yeme yani, alan yeme diye dedim ben ya. İstersen kal bizdeyiz.
Yok, sıkıntı yok ya.
çok kasıyor ya.
Ben onu aya ayarlamayı öğrendim artık. Hangi noktada alana girmem gerekiyor onu şey yapıyorum.
Geriden gele gele öğrendim diyor ha.
Aynen öyle. Abi ekip her zaman her zaman düzgün ekip denk gelmiyor.
Vallahi helal olsun.
İster istemez öğreniyorsun bir süre sonra.
Vallahi öyle ya gerçekten.
Valla ben çoğu zaman ekiple uğraşmaktansa kendi ek- ekip arkadaşlarımla uğraş uğraşıyorum yani. O yüzden hoşuma gitmiyor yani.
O da sıkıntı ya. Çanta üç var burada.
I got supplies.
Geçelim de yer alalım artık ya. Daha bu saatten sonra şey olmaz.
Olur.
Dört kişilik arabaya binelim. Bunu bırakalım.
Nereye alacağız?
Ha şöyle
Bunları falan alabiliriz. Ya da şuradaki
Alan açık hep.
kas, kastımı. O evler dolu mudur acaba? Burada fight var.
sağımız dolu da solda da şey var. Burayı bir aldım. Dolu olabilir, dikkat edin. Çık çık çık.
Atıyor. Karşıda.
Şey dolu. Nereden atıyor? Şuradan bir yerden atıyor da.
Düşman görüldü.
Bunlar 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 biraz maloz, beni vuramadılar. Bu kadar açıktan şey yaptım.
Allah Allah, adamı göremedim ya.
Yer mi var ya? Ben de baktım, ben de göremiyorum.
Siste ya.
Şu ağacın arkası baygın var ya.
Düşman görüldü.
Çekemedim onu.
Aa, bu arada bende fişek vardı, atayım bari.
At gitsin karısı.
Solda da vardı atılmış bir tane fişek.
Tamam, birini çektim.
Seviye setim yok çünkü.
Hop. Düşebiliyor musun?
Arkada da var. Arkada da var.
Çektirtme kendini. Çektirtme.
Çekti vallahi abi. Sağ tepe, karşı tepe.
Abi onlar nerede?
Bu arabada keyif koyayım dedim de. Tepeye dedim.
Şeyin içine aldım. Abi çok gösterme.
Aa,
Aşağı düş, aşağı düş. Düş düş şu yukarıdaki.
skopum yoktu ya. Skop alayım dedim de.
Şeyde, şeyin lootunda olması lazım.
altı x onu aldım.
Bende P dokuz vardı abi, kullanacaksanız alın.
Aldım onları ya. Senin silahları aldım ben.
Tamamdır.
Adam son anda kaçtı ya. Şey bende vardı herhalde.
Bu
Ha, para yok bende.
kamyonun içindeki servis aracı mıdır? Nedir onun içindeki? Göstermiyor artık. Bir daha bak.
Onun kaldırması vardı, büyük ihtimal kaldırdı kendini.
Onu baydıydım da. Yeleğim patladı.
A M, A M, A M R mermisi var ha. A M R mermisini al istersen.
Alayım ben onları ya.
Hacı bak şurada adam.
Marked a vehicle.
Göster.
Marked a vehicle.
Ötekinde. Bir göstersene biraz daha.
Kırmızı kamyon.
Marked a vehicle.
Şu kayada.
Tamam, kayadaki sen de.
Önündeki ağaç.
Oğlum kaskın da gitti senin. Daha niye zorluyorsun bakıyorsun oradan? E öldü. Şeydeki öldü. Getir abimiz.
Karavanı vurdular mı?
Hmm, karavanı vurdular. Allah Allah, burada ne var?
Tamam, iki
Şurası
Marked a vehicle.
kaldı.
duruyor ya. Abi hep yanlış yeri işaret atıyor.
Marked a vehicle.
Kaya var.
O zaman bire biriz.
Bak.
Yani bir bir ikiyiz. Bunlar ayrı bence.
O tek, o tek zaten de.
Abi bu sek, niye sekiyor bu bu kadar ya? Allah Allah. Kal sen, ben onu bir... Dur dur binme. Bir in in sen kal burada.
Buggy'nin olduğu yerin kayada.
Ee,
Smokladı orayı. Alana salacak büyük ihtimal.
Vurdular galiba onu.
Bu gitti be, yetişemedim.
Değil mi lan bu?
Buraya kendini, <clears throat> kendini kaldırdı.
Kaldırdı kendini.
Baygınmış.
Ben aşağı in sandım.
Ellerine sağlık.
Elinize sağlık.
Awesome.
Bizim de.
We're the we are number one.
Atarız ya.